Şimdi, eee, benim geçtiğimiz yıllarda eski bir arkadaşım vardı. Eee, bu eline pek kız eli değmemiş bir elemandı. Şu an zaten yirmi iki yaşında. Eee, ben bunu bir kızla tanıştırdım. Sonra bu eleman, emm pi bu eleman oyun oynamaya bayağı meraklı olan bir eleman. Bilgisayar oyunlarını çok seviyor falan. Sonra gitti, işte, bilgisayar kasasını sattı. Bununla kıza yüzük aldı. Hatta motosiklet alma hayali vardı. Ben motosiklet aldım, o da alıp benimle beraber binmek falan istiyordu ama
Evlenmeye mi niyetlendi kızla?
Tabii, tabii, kıza gitti yüzük aldı bilgisayar kasasını satıp ve, eee, kız arkadaşı benimle konuşmasını istemiyordu ki ikisini ben tanıştırdım.
Evet. Tabii, tabii.
Eee, şundan dolayı istemiyordu: Ben tam olarak onun köpeği olmasına müsaade etmem diye kızın.
Evet.
Kız da benim varlığımdan rahatsız oluyordu ve biz bu elemanla bir sene önce yaklaşık muhabbet etmeyi kestik. Bu bir amsalak olduğundan dolayı. Bununla ilgili nasıl bir yorum yaparsın? Düşünceni merak ediyorum.
Ya, e, yani kız adamı daha iyi şey yapabilir, yönlendirip ve kontrol edebilmek için sen ona akıl vereceğini bildiği için seni pasifize etmiş orada. Kendi stratejisi için akıllıca bir şey yapmış.
Evet. Evet.
Yoksa sen onu uyandırırdın. Böylece kız adamı daha kolay sömürebilir, daha kolay yönlendirebilir.
Evet.
Şu an ama adam yani e, bu, bu tarz adamlar kıza çoktan ipleri kaptırmıştır bile.
Tabii canım. Bu benim yedi senelik arkadaşım bu arada.
O, tabii, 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 tabii.
İpleri kaptırmıştır bile kardeşim. Yani şu an ne durumda bilemiyorum. Sen biliyor musun?
Yok, konuşmuyorum ki.
Biz de bilmiyoruz.
Beyler selamlar. Chat'e yazdınız galiba.
Hoş bir şey değil. Bir sözümü bitireyim de e, e, o, o çocuk için gelecekte bu gözü açılmadığı için yani böyle acemi olarak algılanan şeyler yaptığı, yaptığı için işlerin iyi gideceğini sanmıyorum.
Tabii ki hocam.
Kadının çok güdümünde olacaktır. Evlilikte mutluluğu azalacaktır.
Evet.
Yani evlilikte şey ipleri ne kadar kadına verirsen erkeğin mutluluğu o kadar azalır.
Aynen öyle.
Yani han, hanımcı bir erkek mutlu olma şansı yok.
Ve ve hani
Tabii ki.
biz bu mevzuları konuşurken, hani, o da hep bizleydi. Öyle bir olay.
Biz ona bayağı yardımcı olmaya çalıştık da işte.
Aynen, hani
Ama ama bu işler sadece duyarak öğrenilmiyor işte. Belli bir tecrübe istiyor.
Yo, biz özellikle oturup anlattık, şunları oku diye tavsiye ettik, gösterdik bir şeyleri.
Ama bak bu, buradaki olay şu. O adam onları dikkatle okusa da bazı şeyleri algılayabilmek, e, bu red pill'i anlayabilmek belli bir ilişkilerde tecrübe altyapısı isteyen bir şey.
Evet.
Öyle Rollo Tomassi'nin Rollo Tomassi'nin beş kitabını okuyunca ertesi gün sokağa çıkınca Süpermen olmuyorsun.
Ya, bir de ben
Gene mal oluyorsun.
Tabii ki.
Onları onları
Ben
hem tecrübe altyapısı gerekiyor. O çocukta yokmuş. Hem de zamanla tecrübeyle işlemek gerekiyor.
Ben şeyi de düşünüyorum mesela bu Aynen, ben tam onu diyecektim.
Bir de doğasıyla da alakalı.
Hani, ben de şeyi düşünüyorum. Bir insanda, hani, böyle, nasıl diyeyim, bu bilinç diye adlandırayım. Hani, yoksa yok. Ben öyle düşünüyorum. Hani, ne yaparsan yap bir şey değişmeyecek diye düşünüyorum o insanda.
Ya reis, senden buradaki ikinci problem de şu.
Hani, potansiyeli yoksa.
Senden yardım ta- talebinde bulunmamış, ağzı yanmamış, götüne girmemiş adama öğretmeye kalkmışsın. Bu adamları öğretemezsin. Önce talebi olması lazım. Canı acıyan adam, canı, canı acıyan adam koşarak gelir zaten.
Değil mi, değil mi? Değil mi?
Ya, şöyle aslında E eee, hikâyenin şöyle bir baş kısmı da var, onu anlatmadım.
Ee, yani hı hı.
Bu kızla ben aslında bunu üç sene kadar önce tanıştırdım. Sonra, eee, kız buna birkaç ay içerisinde tekmeyi koydu. Aradan, eee, bir yıl kadar geçtikten sonra eleman geri döndü kıza ve bu sefer birlikte olabildiler. Yani geçmişinde aslında götüne girmesi ve canının acıması kısmı da var ama
Aynen.
Aynı kız mı?
Aynı aynı kız, aynı kız ve ben, eee,
Aynısı,
Bir dakika.
şunu
Aynı kız, aynı kız terk ediyor ve bir araya geliyorlar, öyle mi?
aynısı ya.
Aynen öyle ve ben şöyle
Hı hı. Hı hı.
Ama zaten bu çok hatalı bir şey.
düşünüyorum.
Kız bir saniye.
Kesinlikle bir kere tekmeyi koyduysa bence tekrar koyacaktır.
O, a, ben benim kaygım o değil. Ee, e, seni reddeden kadın veya ara verelim diyen kadın geri vere geri gelemez abi.
Tabii.
Çünkü aynı kadın olarak geri gelmiyor. Arada iki, iki, iki üç tane daha penis kat, e, şey yap, tatmış olarak geliyor.
Başkalarının kucağında gezip geri geliyor.
Aynen.
Aynen öyle.
Tamam mı?
<chuckles> Repertuvar genişliyor.
<chuckles>
Yani tecrübelenip geliyor. Ee, o yüzden bunu, bunu benim
Hocam şey peki ele almak.
bir dakika. Bunu benim midem kaldırmaz. Gururum da kaldırmaz, onurum da kaldırmaz. Tamam mı? Ne demek yani? Sen benden ara verelim diyeceksin, bir şey diyeceksin. Ee, başka erkeklerin bilmem ne yapıp geri geleceksin. Hadi lan. Yani ondan sonra ben sana gene ondan sonra ben seni gene evime alacağım.
Başkan bir de ben bu konuda şeyi
Gene evimin kadını yapacağım. Öyle davranacağım sana. Siktir git. Ee, gelen
Aynen öyle. Böyle
Ben şeyi de düşünüyorum
o, o gelen
enayiler var işte.
bu bu tarz konuda mesela hani
kadın senin ne olur biliyor musun? Ee, fuck buddy'n olur.
Orospun olur.
Onun hani bu, bu diyor ya rütbe düşür, rütbe düşür. O doğru aslında.
Hı hı. Hı hı.
Aynı rütbeden devam edemez.
Evet, evet.
Bitti artık.
Ya, ben şeyi de düşünüyorum aslında Red Pill'in yani temel gereksinimi
Gelirsin ama yatak arkadaşı olarak gelir. Yoksa yok yani.
aslında, hani, bu kadar böyle bir şeyin
Ya omurgası olmayan bir erkek zaten hep başarısız olacaktır, hep mutsuz olacaktır.
İşte, ben de şeyi diyorum, bu Red Pill'in aslında temel amacı, işte, hani, öyle çok aşırı bir şeylerin içine boğulmak değil de kişiye bu bilinci vermek diye düşünüyorum.
E doğru ya, biz bunun özünü söylüyoruz. Ben ya zaten boğulacak bak ben sana şöyle boğulacak kadarını inan ben de bilmiyorum.
Heh, aynen, aynen.
Aklımda da kalmamıştır. O kadar da okumadım. Ama temel şeylerini okudum. Rollo'nun birinci kitabını okudum, bayıldım. İkinci kitabını, ikinci kitabını da okudum. O da çok güzel. Diğer kitaplarını bilmiyorum. Ama alacağımı aldım ben. Çok detaylar içinde bo boğulmadım yani. Şimdilik bu kadar yetiyor ama daha da bir şeyler öğrenmek istiyorum. Altyapım var çünkü.
Yani bu, bu iş böyledir. Mesela benim katıl toplantısında bir eleman geldi. Bak Red Pill'li olunca, alabilince bazı şeyleri çok böyle kristal e, kadar böyle net görüyorsun, tamam mı? Adam bir tane dulla görüşüyormuş. Dul kadın buna diyormuş ki e, benim yedi, yedi sene yedi senedir e, kimseyle olma yedi senedir kimseyle olmadım ben diyormuş. Bize soruyor bu durumu. Abi dul bir kadın bana gelip yedi senedir kimseyle beraber olmadım deyince ona inanmam. Hiç ilişkisi hiç ilişkisi olmamış bu kadının. Çünkü bende şu bilgiler var. Bir kadın özellikle e, seksin tadını e, tatmış bir kadın. Onu yaşamış, e, hoşuna gitmiş, orgazm olmuş bir kadın. yedi sene birincisi olarak durmaz. İkinci, ikinci bilgi daha kritik. Kadınlar her zaman ciddi ilişkilerini sayarlar. bir, iki, üç diye.
Evet, evet.
Kadınlar hiçbir zaman tek gecelik bir erkeğe verdiyse, bir haftalık verdiyse bunları saymaz. Tamam mı? Bu kadın e, yedi sene durması mümkün değil. Ama arkadaşa kendini öyle çakıyor. E, sadece ciddi ilişkisi olmamış, sevgilisi olmamış ama vermiş vermiş. Ya benim gözümde öyle. Muhtemelen de böyle. Ya aksi matematik gibi şey yani. Nasıl duracak? Orada bir onu tutan bakire kızlık zarı da yok. O çok açılmıştır yani o kız ama bizimkine sadece bizimkine yansıttığı şey şu. <clears throat> İşte ben e, yedi senedir kimseyle beraber olmadım. Bunu yansıtıyor. Beraber olmadığım dediği şey de şu. Uzun ilişkim olmadı hani böyle bağlılık içeren. Yoksa o e, ver, verene verdi, alan aldı, veren verdi yoksa. Çocuk bunu anlayamıyor. İşte red pill'i almayan bu noktada saf kalıyor. Çok sömürülmeye açık kalıyor yani. O çocuk, o çocuk bize inanmadı. Ben size katılmıyorum bu konuda dedi. Hangi bilgisiyle bize katılmadığını bilmiyorum. Öyle ümit ediyor. Saf kalmış biraz. Belki kendini akıllı sanıyor. Ama o kadın ona kendini çakar.
Kesinlikle. Benim bir kız arkadaşım oldu bir yıl boyunca ve benden ayrıldıktan sonra kızlık zarını diktirdi mesela.
Hı hı.
Yani çok fazla yalan söylüyorlar.
Evet. Ya yalan söylüyorlar ama kadınların hepsinin söylediği ortak yalanlar var.
Hı hı.
Kadınlar kısa vadeli verdiklerini skordan saymıyorlar. Ee, on tane adama birer kere verdiyse bile kadının skoru sıfır abi. Kadın dilinde böyle yani. Biz de adama söylüyoruz, adam bize katılmıyor. Ben ne yapayım?
Olsun.